Dinimizde gaziler ve şehitlerin apayrı bir yeri var. Çünkü Allah yolunda ölenlere ölüler demeyin diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah. Dolayısıyla Türkler aslında İslam öncesinden beri, yani Türklüğün, Türk devletinin kuruluşundan bu zamana vatanları için ölmeyi kendileri için bir şeref sayarlar. Yani Türkler yatakta ölmekten haz etmezlerdi, mutlu olmazlardı. Dolayısıyla vatanları için mücadele etmeyi severlerdi, savaşmayı severlerdi. Savaşçı bir milletiz. Yani Metehan'dan günümüze savaşçı bir milletiz. Dolayısıyla İslam'la birlikte de az önce bahsettiğim gibi dinen de şehit olmak, vatan için şehit olmak, yani Allah nezdinde alimler ve şehitler kıymetli. Yani şehitlerin ölmeyeceğini, cennette olduklarını ve bunların vatanları için verdiği mücadelenin bedelinin peşinen ödendiğini Allah-u Teala buyuruyor. Peygamber Efendimiz de keza bütün hayatı boyunca o seferlerde bulunduğunda, o seferler sırasında şehit olanlar için, gazi olanlar için ayrı ayrı güzel cümleler ifade etmiştir. Tabii ki 1071'den sonra Anadolu bir şehitler diyarıdır. Anadolu gaziler diyarıdır. Anadolu'da 1071'den günümüze kadar, bugüne kadar Anadolu'da çok sayıda şehit verdik. Öyle ki Anadolu Selçuklu zamanında Haçlılarla, Moğollarla savaşıldı, şehitler verildi. Osmanlı zamanında Bizans'la savaşıldı. Sonrasında Balkanlarda yine Haçlı devletleriyle savaşıldı, şehitler verildi. Cumhuriyet dönemi öncesinde, yani 1914'te Birinci Dünya Savaşı sırasında ise 7 cephede Osmanlı Devleti savaşa girdi. Değerli dostlar, Osmanlı Devleti 1914'te savaşa girdiğinde toplam nüfusu 13 milyondu. Bu 13 milyonun 1 milyon 300 bini askere alındı. Bu 1 milyon 300 bin askerden neredeyse tamamı ya şehit oldu ya da yaralanarak gazi olarak memleketine döndü. Yani bugün Türkiye'de yaşayan 83 milyonun kök olarak baktığımızda bundan 100 yıl önce her evde bir şehit olduğuna baktığımızda her evde bir şehit olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Dolayısıyla buraya çok rahatlıkla biz şehitler diyarı diyebiliriz, gaziler diyarı diyebiliriz. Dolayısıyla değerli dostlar, biz vatanı için, bayrağı için, ezan için ölümü şeref sayan, ölmek için can atan bir milletiz. Bu yüzden şehitlerimize de apayrı bir değer veririz. Gazilerimize keza hürmette kusur etmeyiz. Etmemeliyiz de bugün de. Belki son zamanlarda biraz gündemin dışında kalsa da, biraz gazilerimize karşı gerekli hassasiyet gösterilmese de, toplum nezdinde kendini bilmezler tarafından bazı davranışlarda bulunulsa da bunlar bu milletin gerçek niyetini, gerçek düşüncesini, gerçek sevgisini saklayamazlar. Gerçek duygu ve düşüncelerinin önüne perde kuramazlar. Dolayısıyla biz şehitlerimizle, gazilerimizle gurur duyuyoruz. Yani yakın zamanda da yani bir Ömer Halis Demir, bir Fethi Sekin, yani bunları duyduğumuzda tabii ki mutlu oluyoruz. Tabii ki bunlar gibi yiğitlerimizin, kahramanlarımızın sayesinde bu memleketler ayakta kaldı, bu memleket ayakta kaldı diyebiliyoruz. Yani bu Bugünlerde tarih boyunca Cumhuriyet döneminde, sonraki süreçte, bugünlerde güneyde, Suriye sınırında, Suriye içinde, Suriye'nin kuzeyinde, o bölgede verilen şehitlerimiz, PKK'ya karşı verilen şehitlerimiz, bunların hepsi bizim evlatlarımız, bizim parçalarımız. Bu memleket ayakta kalsın, bu memlekette ezan susmasın, bayrak inmesin diye mücadele veren insanlarımız. Dolayısıyla bunların çocukları bize emanet, bu memlekete emanet, evlatları, hanımları, aileleri bize emanet. Fakat şöyle olmamalı. Yani ateş düştüğü yeri yakmamalı. Ateş düştüğünde tüm Türkiye'nin yüreği yanmalı. Tüm Türkiye'nin bir huzur ortamı için canını veren bu şehitlerimize, gazilerimize, onların evlatlarına sahip çıkması gerekir. Dolayısıyla biz Şehitler ve Gaziler Günü'nü kutluyor. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize şifalar diliyoruz. Hepsini minnetle, saygıyla anıyoruz.